Koparılıp yere atılan çiçeklerin ağıtıdır bu. Unutulmuş her şeyi yosunla kaplıyor zaman. Mutlu sürgün yok. Sonrası hep kış renkli şarkılar ve firari bir yalnızlık her yerimde senden kalan. Yüzümde hüzünlü bir gölge asılı kaldı. Tamamlanmamış bir cümle aslında hayat. Noktası, virgülü belirsiz. Sana gelmek için yazdığım bütün şiirler kış şimdi. Savruldu, üşüdü ve kimsesiz. Hainin birinin kendini astığı erguvan ağacı. Biraz kurumuş reyhan kokusu saksıda. Güneşten korkan bir kardelen çiçeği uzakta. Filizlerine cemre düştü gönlümün. Hayatım karaya oturdu senden sonra. Bir kıştan korkarım ben, bir de buz yanığından. Aynı yerden çakma çivimi, bin çarmıhı bozar senin gözlerin. Bak her şeyi tüketen bir keder arz-ı endam içinde. Zamansız ektiğim çiçekler de ziyan seninle birlikte. Sen bu şiiri okuduğunda ben gitmiş olacağım. Beni bul diye arkamda kış renkli şiirler bırakacağım. Türküler biriktireceğim sana içimde. Hiç görmediğin turna kuşları bir de. Sen sevgilim, sakın kestane ağaçlarına küsme.